Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Karadeniz bölgesinde çalışmalar yapıyoruz. Geldiğimiz bir noktada şu hemen e, sol tarafımızda üç tane oyma var. Büyük oymalar. Ve onun yaklaşık otuz yirmi beş otuz metre kadar sağ tarafında gördüğünüz gibi böyle oldukça büyük devasa bir kaya. Ve burada kapı. Hemen aşağıda dere akıyor. Çok büyük bir dere akıyor. Dereden yaklaşık yetmiş seksen metre kadar mesafede. Şöyle bir gelelim bakalım. Ben buraya yıllar öncesi gelmiştim. Bugün bir kez daha nasip oldu. Tabi buraları hep kırmışlar, dağıtmışlar. İlk hali böyle değildi. İlk hali burada tamamen düzgün bir simetrik yer vardı. Burada teras vardı. Ondan sonra birileri buraları hep kırmışlar. Giriş aramışlar. Benim yıllar öncesi geldiğimde burası düzdü. Şu alt kısmı görünen yer. Bakın şuraya doğru görüyor musunuz? Bakın bu üstü böyle içeriden kapatılmış bir yer. Bakın. Burası da bu taraf. Yaklaşık dört metre civarında. Gayet de mükemmel bir yer. Biraz zor bir işçilik. Gördüğünüz gibi. Şurası içeriden kapatılmaya da doldurulma. Aynen simetrik bir şekilde en üst kısmında bağlantı yerleri de var görüldüğü gibi. Zaten anlatılan rivayete göre üst kısmında zamanında bundan kırk elli sene öncesi bir delik olduğu söyleniyor. Havalandırma deliği büyük ihtimalle. Bir girişi daha vardır. Biz de onu bulmaya çalışacağız ama daha önceki geldiğimde attığım çekimlerde yukarıdan iki tane oda görüntüsü almıştım zaten burada. Şurada sol tarafında dört tane oyma vardı. Küçükten başlayarak büyüyor. Şu görünen kayanın en uçtaki kayanın arka tarafında. Şimdi oraya da bir geçeceğim birazdan. Oymaların olduğu alanda burası. Ben şu aradan bir göstereyim, şöyle geçeyim. Bakın. Kapı şurada. Gördüğünüz gibi. Oymalarımız burada. Şöyle uzaklaştırayım kamerayı.
Evet. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bir taraftan yaklaştırayım. Yavaş yavaş. En yukarıda dört tane. En küçüğünden başlıyor şuradan. Bakın iki, üç, pardon, bir, iki, üç. En üstü yukarıda küçük. Şimdi bu oymaların anlamı şu diğer taraftaki sağ taraftaki dört metre büyüklüğünde içeriden doldurulmuş bir kapı. Biz yaklaşık yıllar önce geldiğimizde orada bir çekim atmıştık. İki tane oda tespiti yaptık yukarıda. Bakalım bugün ne olacak göreceğiz. Bu tür yerler tabii medeniyet işleri. Genelde depo olarak kullanılıyor. İşçilikleri çok zor. Kontus yapıtları bunlar. Buralarda sonuca gitmek kolay değil. Hem işçilik çok zor, hem teferruatlı cihazlarla büyük G P R görüntüleme sistemleriyle bu on metre, on iki metre yerin altını kayanın içine tespit etmek kolay değil, zor. Ama odalar varsa da bulmak da o kadar da kolay aslında. Bunların bazılarını sizlerle paylaşıyoruz. Bazılarını bir yere kadar sadece böyle fotoğraf ve görüntü olarak paylaşıyoruz. Çünkü biz Türkiye'nin her bölgesini dolaşıyoruz. Elimizdeki en iyi yeraltı görüntüleme sistemleri, dedektör sistemleri ve alan tarama sistemleriyle mümkün olduğunca en iyi ve en doğru çalışmalar yaparak hedefe gitmeye çalışıyoruz. Sizlerle de bu bilgileri zaman zaman paylaşıyoruz. Tabi bazı yerleri bir yakada paylaşabiliyoruz. Çünkü sebebi görünen yerlerdeki yapıtların çalışma alanları maalesef yasak olduğu için onları size anlatamıyoruz burada. Bir yerden sonra o yayını kesmek zorunda kalıyoruz. İnşallah bizim amacımız, gayemiz bunlarla ilgili hem devlet bazında mümkün olunca bu tür büyük yerleri bir araya getirerek aslında bunları devletimize, devletle ilgili en iyi, en doğru mercilere bunları teslim etmek. Çünkü bunlar büyük işçilikler. Buralarda devletten izinsiz çalış-, çalışma yapmak mümkün değil ve bir günde, iki günde, bir haftada bitecek işler de değil bunlar. Bundan dolayı bununla ilgili dosyalarımızı hazırlayarak, yani biz keşiflerimizi yapıyoruz aslında. Bizim amacımız o. Biz e, hatta bundan önceki yerimizde yaklaşık iki saate yakın yürüme yolu gittik neredeyse. Bu tür yerlerde insanların bile yürüyerek gittikleri, çobanların yürüyerek gittikleri alanlara biz keşifler yapmaya çalışıyoruz. Bu keşiflerde de yeni alanlar, yeni keşfedilmemiş medeniyetlerin kalıntılarını bulmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. E bunları da ya bulunan bir kalıntıdan ya da bir taştaki, bir kayadaki işaretten yola çıkarak buluyoruz. Elimizdeki her türlü ekipman, sistem var. Onunla ilgili E zaten videolarımızı YouTube kanallarını takip ediyorsanız işte aziz dedektör nokta com form sitelerinden ve alışveriş sitelerinden bunlarla ilgili tüm videoları ve cihazların resimlerini görebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.